Zeynep. Çok inatlaşıyorsun Biricik'le. Benim bile dikkatimi çektiyse sana yakında kafayı takar, haberin olsun. Uyarayım yani.
Takarsa taksın. Eda ne yapayım? Çok da umurumdaydı. Öf.
Kızım sen niye böyle davranıyorsun? Ne bu tripler, hareketler? Ne yaptık yani biz sana, ne oluyor?
Çünkü dedikodumu yaptığını biliyorum arkamdan Eda. Ayrıca ilk fırsatta böyle bir açığımı bulup kuyumu kazacak gibi hissediyorum. Hatta hissetmiyorum. Bence direkt öyle.
Ay yok artık, daha neler. Sen iyice abarttın şu an, bayağı abarttın yani.
Kerem.
Niye konuşmuyorsun ya, bir şey desene.
Az önce çok tuhaf bir mesaj aldım. Onun şokundayım da hala etkisinden çıkamadım.
Ne mesajı ya? Nasıl bir mesaj?
Bu benim görüntülerim var ya. Onu yaptıranın çok iyi tanıdığım, yakın bir arkadaşım olduğunu falan yazmış. İnanabiliyor musun? Şok içindeyim.
Hadi canım. Şaka yapıyorsun, ciddi misin?
Çok ciddi. Ay bir de demez mi? Elinde görüntülerim var. Atacağım sana çok şaşıracaksın diye. Zamanın gelmesini bekliyormuş. Ay çok şaşıracaksın yatınca. Kim acaba ya?
Biri sana oyunla oynuyor falan olmasın Biricik ya.
Ne olabilir?
Bilmem. Bekleyip göreceğiz. Bakalım.
Yani bir bizi tanıyan bir sapığımız eksikti. Ay Allah bilir Burak'ın kazasında da bu manyağın bir eli kolu bir şeyi vardır. Yani olamaz mı? Olabilir değil mi?
Olabilir mi? Ne bileyim ben. Belki de olabilir. Ben dersten önce bir tuvalete gideceğim. Sınıfta görüşürüz, olur mu?
Olur. Görüşürüz. Bay bay Zeyno.
Görüşürüz. Çok korkunç.
Bana bak. Eğer bana oyun oynuyorsan ya da oynamaya falan kalkışırsan bittin sen. Bittin. Anladın mı beni? Anlamamazlıktan gelip aptala yatma. Ne söylemek istediğimi gayet iyi anladın. Eğer o bit kadar beyninle Biricik'e o videoları benim çektirdiğimi söylersen seni gerçekten öldürürüm Nazlı.